Merhaba arkadaşlar. Hazır mısınız? Çünkü aklınız başınızdan gidecek. Allah'ın muhteşem özelliklerine birlikte bakalım. Allah tektir ve her zaman vardır. İlk özelliği Er-Rahman, yani en merhametli olan. Allah'ın merhameti sonsuzdur ve her şeyi kapsar. Sırada El-Latif var, yani en incelikli olan. Bu Allah'ın her zaman nazik ve şefkatli olduğu anlamına gelir. El-Hakim ise, her şeyde Allah'ın bilgeliğini gösteren en bilge olan demektir. Ve El-Adlı, yani en adil olanı unutmayalım. Çünkü adalet Allah'ın yaptığı her şeyin merkezindedir. Son olarak El-Gafur, yani çok bağışlayan, Allah'ın her zaman affetmeye hazır olduğunu hatırlatır. İşte şimdi öğrendiniz. Harika değil mi?